Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Abstract Factory Design Pattern'ının ne olduğunu, ne zaman ve nasıl kullanılabileceğini anlatacağım. Öncelikle önümüzde bir senaryo var. E, tercihe bağlı olmak üzere canlı veya test ortamında bir ödeme yapma senaryosu canlandıracağız. Bu senaryoda Payment servisi, Product servisi ve Order servisi kullanacağız. E, projenin daha anlaşılabilir olması için bir konsol uygulaması oluşturuyorum. İsminin ne olduğu önemli değil. Daha sonra bu projenin içerisinde Classes adında bir klasör oluşturuyorum. Oluşturmanız zorunlu değil ama karmaşıklığı önlemek açısından böyle bir yöntem izliyorum. Bir sınıf oluşturuyorum. İsmi çok önemli değil. Ben sadece namespace'inden faydalanacağım. Daha rahat görmeniz açısından buraya bütün class'larımı yazacağım. O amaçla oluşturuyoruz aslında. Şimdi bizim senaryomuz gereği bir payment, product ve order servise ihtiyacımız var. Ama hepsinden önce bir entity olarak product sınıfına ihtiyacımız var. Şeklinde tanımlayalım. Payment servisi oluşturalım. Product servisi oluşturalım. Order servisi oluşturalım. Şimdi e, product servisi ve order servisi soyut bir hale getirelim. Çünkü bizim senaryomuz gereği tercihe bağlı olarak canlı veya test ortamında e, bu servisler çalışabilecekti. E, haliyle product servisi ve order servisi live product service, demo product service olarak ikiye ayırdık. Order'ı da aynı şekilde servis servis şeklinde baş harfini büyütelim. İkiye ayırdık. Şimdi burası order servisle alakalı şeyler. Burası product servisle alakalı şeyler şeklinde daha açıklayıcı olur umarım. E, product serviste şöyle bir yol izleyelim. Product servis bize geriye bir product döndürsün. By I D şeklinde metot ismini verelim. Integer tipinde bir I D alsın dışarıdan. Ve hatta bunu abstract yapalım. Product service'ten implemente edelim.
Şimdi baktığımız zaman e, Live Product Service bize e, sanki canlı veri tabanından veri getiriyormuş gibi Live Product Database diye canlandıralım. Bunu da aynı şekilde Product Demo Product Database diye canlandıralım. Bu bize, yani Live Product Service bize Live Product Database'inden Product Database'inden I D'si diyeceğiz. Ürünün I D'si olmalı. Product sınıfına gelip I D propertiesini ekliyorum. Live Product Service'in içinde get by I D metodunun içerisinde de single or default ürünün I D'si eğer ki gelen I D parametresine eşitse geriye bir product döndürsün diyoruz. Şimdi aynı işlemleri alt taraf için de yapacağım. Yani demo product service için de yapacağım. Bu da yine demo product database'inden bize bir product getirecek. Order service ise bir e, order oluştursun. Order oluştursun. Dışarıdan aldığı product I D'ye göre oluştursun. Bunu da abstract yapalım. Ve order service'i live order service ve demo order service'e implemente edelim. Ee, burada şöyle bir işlem yapalım. Ekrana ne yaptığımızı yazdıralım. Burada canlı veri tabanına diyelim. Product I D li ürün için sipariş oluşturuldu şeklinde veri tabanına veri kaydediyormuş gibi kur-, kurgulayalım. Burada da aynı şekilde demo veri tabanına ürün için sipariş oluşturuldu şeklinde kurgulayalım. Şimdi baktığımız zaman Payment Service'te de bir ödeme yöntemi ekleyelim. Ödeme metodu ekleyelim. Ödeme yapabilmesi için, e, bir Product Service ve Order Service'e ihtiyaç duyduğunu farz edelim. Burada Product Service, Service, Order Service, şeklinde constructor'ını oluşturalım. Senaryo olarak öncelikle product service'ten öncelikle hatta e, ödeme metodunda product I D'yi alalım. Ve product service'ten product I D'ye göre ürünü getirtelim. Order service'teki create order'a da product I D gönderelim. Normalde e, ürünü getirdikten sonra order service'e bir şekilde ürünü göndermem lazım şeklinde düşünebilirsiniz. Ama burada sadece e, Abstract Factory Design Pattern'ın ne olduğunu anlattığım için e, mantık aramamak e, makbuldür. Şimdi baktığımız zaman Payment servisimiz artık ödeme yapmaya hazır. Hemen kullanımına geçelim. Payment servisi Payment servisi bizden Product servisi ve Order servisi istiyor. Şimdi ben burada mesela demo Product servisi veriyorum. Order servisi için ise Live Product Service veriyorum. Neden veremedim? Order Service. Hı, pardon. Live Order Service veriyorum. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir hatta çalıştıralım. Nokta pay kaç olsun? I D'si bir olsun. I D'si bir olan ürün için bir sipariş oluşturulacak ve ödeme alınacak. Hatta e, daha net bir şekilde görebilmek için şu product servislerin, yani live product ve demo product servislerdeki get by I D metodunun arasına detay ekleyelim. Bu arkadaş live canlı veri tabanından I D'li product getirildi şeklinde. Bunu kopyalıyorum. Demo product servisinin içerisinde get by I D metodunun yine arasına yazıyorum. Canlı yerine demo yazıyorum. Demo veri tabanından I D'li product getirildi. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman demo veri tabanından bir I D'li product getirildi. Canlı veri, veri tabanına bir I D'li ürün için sipariş oluşturuldu. E şimdi bir taraf demo ile çalışıyor, bir taraf canlıyla çalışıyor. Ya burada bir tutarsızlık var. İşte tam olarak burada Abstract Factory Design Pattern devreye giriyor.
Tam olarak şurada devreye giriyor. Şimdi biz dışarıdan product service ve order service alıyoruz. Ancak bunları bu şekilde alırsak eğer bir taraf e, canlı ile çalışırken bir taraf demo ile çalışacak. Abstract Factory, Abstract Factory Design Pattern'da bize diyor ki bir sınıfın unidirectional ilişkili olduğu, yani tek yönlü ilişkili olduğu soyut sınıfların birbirleriyle uyumlu olacak şekilde üretilebilmesini e, şartlandırmamıza e, yarayan tasarım desenidir aslında. Şimdi baktığımız zaman şöyle Abstract Factory Design Pattern'ı uygulayacağız ama ondan önce söylemek istediğim bir şey var. E, burası şu, şu dakikaya kadar aslında e, Abstract Factory Design Pattern'la alakası yoktu. Bu problemli kod örneği. Şimdi Abstract Factory Design Pattern'ını uygulayarak bu problemi nasıl çözdüğümüzü ele alalım. Public Interface IPayment Factory diyelim. Şimdi IPayment Factory interface'inde e, yer alacak metotlarımız şunlar olacak. Birincisi bizim için Product Service üretecek. İkincisi Order Service üretecek. Geriye Product Service dönen get Product Service diyelim. Order Service dönen get Order Service şeklinde iki tane metot oluşturalım. Şimdi bunları oluşturduk. Ancak bunların tam olarak e, nerede çalışması gerektiğine dair, yani bizim live ve test olarak iki farklı çalışma stilimiz vardı. Bunlar için somut e, factory sınıfları oluşturuyorum. Öncelikle live payment factory, hatta service factory diyelim ya. Factory diyelim. IPayment Factory'den miras alsın. Aşağıda da demo payment service factory diyelim. Şimdi burada yapacağımız şey, eğer ki canlıda çalışmasını istiyorsak geriye new live order servisi döndürecek. Tab tab yapıyorum. Otomatikman kodu yazıyor. Eğer e, yine aynı şekilde product servisin live'da çalışmasını istiyorsam live product servisi geriye döndüreceğim. Şimdi baktığımız zaman burada e, iş mantığını gruplamış olduk. Yani canlıda çalışacağı zaman ödeme servisi, canlıda çalışacağı nesneleri biz burada e, oluşturmuş olduk. Order servis için canlı order servisi, product servis için ise yine canlı product servisi oluşturacak bizim için. Şimdi demo için de aynı şeyi yapalım. Return new demo order service diyorum.
Return new product service, demo product service diyorum. Şimdi bunları kullanabilmemiz için yukarıya geliyorum. Payment servisin içerisinde ben bunları e, constructor vasıtasıyla alıyordum. E, artık alacağım şey Payment Factory interface'i olacak ve bunlara bu şekilde atama yerine Payment Factory get Product Service diyebilirim. Payment Factory nokta get Order Service diyebilirim. Şimdi bunu dediğim zaman e, hatta şurada program C S'te kullanımını göstereyim. Sonrasında değinelim. Şimdi ben Payment Service'i kullanmak istiyorum. Şunu yorum satırı yapalım. New Payment Service diyelim. Payment Service bizden artık iPayment Factory istiyor. Yani bizden istediği şey, sen Demo Payment Service ile mi çalışacaksın yoksa Live için mi çalışacaksın? Biz burada eğer ki New Demo Payment Service Factory dersek bizim için artık Demo Payment Service'te çalışacak. Product I D bir diyorum ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi artık ikisi de demo için çalışıyor. Demo veri tabanından bir I D'li product getirildi. Demo veri tabanına bir I D'li ürün için sipariş oluşturuldu şeklinde. Eğer ben yarın e, live ile çalışmak istersem Live Payment Service Factory diyerek bunu değiştiriyorum. Fark ettiyseniz artık e, şu Demo Product Service ya da Live Product Service'i ben kullanıcının e, inisiyatifine bırakmamış oldum. Yani bunu daha kontrollü bir şekilde e, kapsüllemiş oldum. Abstract Factory Design Pattern aslında bir sınıfın bileşenlerindeki soyut sınıfların birbirleriyle uyumlu bir şekilde somut sınıfların üretilmesi, bir nevi e, koşullu bir şekilde üretilmesi gerektiği zaman kullanılır. Arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.
Kanalıma destek olmak için videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olabilirsiniz.